Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine bir örgü tekniğinden bahsetmek istiyorum. Bir önceki videomda da belirttiğim gibi ördüğüm örgülerde denk geldiğim herhangi bir örgü tekniği olursa hepsini tek tek sizlerle paylaşacağım. Yine ekranda sembolleri de paylaşacağım. Kendi başınıza bir PDF üzerinde çalışma yapmak istediğinizde öyle bir sembol denk gelirse ne anlama geldiğini daha rahat kavramış olursunuz. Şimdi arkadaşlar bu ördüğüm şalda bu tarafında şöyle bir örgü tekniği kullanılmış. İpim ince, tam net anlayamayabilirsiniz ama şimdi anlatırken çok daha net göreceksiniz o sembolleri. Şimdi burada bakın, sağa doğru eğimi olan bir arttırma ve eksiltme tekniği. Aynı anda bir ilmek eksiltirken eksilen ilmeğin yerine arttırma yaparak aynı ilmek sayısına ulaşıyoruz. Burada da sola eğimli. Şimdi ben sizlere bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Yine ekranda sembolleri de göreceksiniz. Arkadaşlar ilk sembolümüz anlamı iki düz örülecek. Ördükten sonra sol şişe alıyoruz. Üçüncü ilmeği üzerine düşürüp dola yapıyoruz. Anlamı bu. Diğer ikinci sembolde ise önce doluyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. İki düz örüp örmeden aldığımız ilmeği üzerine düşürüyoruz. Şimdi burada uygulamalı olarak anlatacağım. Bu şekilde açıklıyorum ki yani sembolü gördüğünüzde içerdiği anlamı da bilin istiyorum. Şöyle biraz ilerleyeyim. Arkadaşlar inşallah anlaşılır oluyordur. Yani kamerayı yakın tutuyorum. Aydınlık olup olmadığına bakıyorum. Açıklayıcı bir şekilde anlatmak istiyorum ama herhalde bazen yeterli gelmiyor sanırım. Yorumlarda sıkça bir şey anlamadık yazıyorsunuz. Hani bundan yavaşta nasıl yaparım gerçekten onu da bilmiyorum. Şöyle şimdi ilk sembolümüzde dediğim gibi iki ilmek düz örüyoruz. Sonra bu ördüğümüz iki ilmeği sol şişime alıyorum.
Üçüncü ilmeğimi üzerine düşürüyorum. Bu iki ilmeği yine sağ şişime alıyorum bu defa. Fakat örmüyorum. Baştan örmüştüm zaten bunu. Şimdi doluyorum. Devam ediyorum. İkinci sembolde ise önce doluyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. 2 düz örüyorum ve örmeden aldığım bu ilmeği üzerine düşürüyorum. Bakın, bir ilmek şu üzerine düşürdüğümüz iki ilmekten eksilttik. Fakat başta dolayarak eksilen ilmeğimizi telafi ettik. Burada da önce eksilecek olan ilmeğimizi telafi ettik, doladık. Burada eksilttik. Şimdi arka sırasında örüp bir kez daha anlatmak istiyorum ki kalıcı olsun aklınızda. Hem de diğer ip inceydi. Net anlayamamış olursunuz. Şimdi bunun üzerinde daha güzel duracaktır. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. İlki sağ, bir sonraki sola. Birer ilmek eksilttik. Eksilen ilmeğimizi burada dolayarak artışını sağlamış olduk. Şimdi bir kez daha anlatayım. Biraz ilerleyip öyle yapayım.
Evet. Şurada yapalım. İlk sembolümüz 2 düz. Sol şişimizi alıyoruz. Üçüncü ilmeğimizi üzerine düşürüyoruz. Tekrar bu iki ilmeği sağ şişe alıyoruz. Baştan örmüştük bunları. Zaten ipin gidiş yönü örüldüğünü belirtiyor. Ve doluyoruz. Eksilen ilmeğimizi telafi ettik. Şimdi ikinci sembolümüzü yapmak için tekrar biraz ilerleyeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada ise önce dolama yaparak artışımızı yapıyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. 2 düz ve örmeden aldığımız ilmeği üzerine düşürüyoruz. Bir ilmek burada eksilttik. Burada da artışını yapmış olduk. Hemen şöyle hızlıca yine arka sırayı yapayım. Evet, yeterli arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Duruşu bu şekilde. Bu tekniği ben şalda önüme çıktığı için anlattım sizlere. Bebek örgülerinde falan rahatlıkla ara ara böyle minik minik koyarak daha süslü örgülerde elde edebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere hanımlar.